Evet efendim, Festival Kuruyemiş altıncı şubesiyle Kazım Karabekir'de açıldı. Festival Kuruyemiş'in en büyük mağazasına hoş geldiniz. Efendim, açılışa özel indirimler yok mu? Tabii ki de var. Bu mağazamızın açılışına özel on Ekim'e kadar mesela kaju dört yüz doksan dokuz doksan, badem dört yüz doksan dokuz doksan. Bu tarz ürünlerde indirimlerimiz devam ediyor. Kendisi küçük fakat içerisi lezzet dolu. Fıstık içi eko sadece yetmiş dokuz doksan. Efendim, yaş değil, kuru üzüm sadece festivalde yüz kırk dokuz doksan sarı üzüm. Efendim bebe incir, o da sadece bu mağazamıza özel. Sadece yüz doksan dokuz doksan. Efendim yine daha önce de söylediğimiz gibi yerli jelibonlarımız helal sertifikalı. Bunlar da bu mağazamıza özel yüz yirmi dokuz doksan. Efendim lokum çeşitleri de bu mağazamıza özel yine sadece doksan dokuz doksan. Festivalde bu mağazamızın açılışına özel indirimler bu şekilde. Festivalde indirimler bitmez. Bizleri takipte kalın diyoruz. Şimdiden yeni mağazamız hayırlı uğurlu olsun.
Yanına gel.